Hatay'ın Antakya ilçesinde seksen üç yaşındaki Ziya Aksoy, genç yaşta başladığı dikiş makinesi tamirciliği mesleğini yıllardır sürdürüyor. Aksoy, geçmişte evlenecek çiftlerin çeyizlerinde dikiş makinelerinin muhakkak bulunduğunu, ancak beyaz eşyanın yaygınlaşmasıyla şimdi unutulduğunu söyledi. elli dokuz yıldır asırlık dikiş makinelerinin tamir ve bakımını yapan Ziya Aksoy, yıllara meydan okuyarak bu zor mesleğini sürdürüyor. Yıllardır Saray Caddesi üzerindeki iş yerinde dikiş makinelerini tamir eden ve bakımını yapan Aksoy, mesleğinden kopmayarak teknolojiye direnmeye devam ediyor. Şu sıralar sadece tamir işiyle uğraştığını belirten Aksoy, geçmiş dönemlerde evlenecek çiftlerin çeyiz eşyaları içerisinde dikiş makinelerinin muhakkak olduğunu ifade etti.
Bu işe başladık bin dokuz yüz altmış ikide. yetmiş beşten beri burada dikiş makinesi tamiri, satışı ve onlar yapıyorduk. Yani şöyle, şu an için yalnız tamirle uğraşıyoruz. Satış işlerini bıraktık. Yani artık şahsi bir iş oluyor. Beyaz eşyanın olmadığı zamanlar, daha çok az olduğu zamanlar, satışı çok az olan şeyler. O zaman düğünlerde, söz kesiminde, kızlar şeylerde muhakkak bir dikiş makinesi hediye edilirdi. Anlatabildim mi? Yani beyaz eşya olmadığı zaman dikiş makinesi, her genç kıza, her eve dikiş makinesi gönderilirdi şey için, e, istekler olduğu zaman. E, bunlar zamanla değişti. Beyaz eşya meydana çıkınca dikiş makinesi ikinci plana düştü. Aradan zaman geçti. E, işte bu sefer e, uzun müddet herkes nakış dikişi öğrenirken bunları bıraktılar. E, ve, ve şey yapamadılar. Yani beyaz eşya üzerinde çıktıktan sonra dikiş makinesinin problemi e, çoğaldı. İstekler de değişti. Eskiden sıra bekleyen kimse, bu dediğim zamanlarda makine alabilmek için iki üç ay sıra beklerdi e, şahıslar. Makine alacaklar. Aradan bak otuz sene geçti. O sattığımız kimseler, makineyi sattım bize sırayla makine alan kimse şimdi geliyor makine alacak mısın diye. Yani makine yerim kalmadı, kullanamıyorum. Ya geçim derdinden ya para eder mi diye gelip soruyorlar. Makineyi elden çıkarmaya çalışıyor, satmaya. Artık e, bu satması e, hakikaten yeri yok yahut elinde kalmasın şekliyle mi yoksa ihtiyaç olduğu için mi satıyor onu bilemiyorum. Eskisi gibi dikiş makinesine her eve bir makine alma şekliyle uğraşılmıyor. Kendi bizi bırakana kadar devam ediyoruz. Yani biz onu bırakmak istemiyoruz ama o bizi bırakıyor yavaş yavaş.
E, yeter diyor yani artık bize. Biz de ona göre hareket ediyoruz. Evlerde böyle bir e, çalışayım şekli, eskisi gibi nakış yapayım, öğreneyim, yapayım diye şekli yok. Şimdi halk eğitim kursu açıyor. Halk eğitimini açtığı kurslarla bir şeyler yapabiliyorlarsa, yani çok az olan bir durum. Ama e, makine çıkıyor. Yani teknoloji genişliyor, her şey genişliyor. Ona göre de ticarete e, yöneliliyor millet. yüz yıllık makine var elimizde. Yani bunlar parçası olmayan şey makine, böyle e, hatıra şekliyle kalan makineler. E, tabii bunların yaptığı işle şimdikiler arasında çok fark var. Evet, bizim makinemiz bu. Bunlar mekanik makineler. Şimdi de. Ama iş gören makine, yani iş görüyorlar, çalışıyor.